Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlerle rematch oynuyoruz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Kanalıma abone ol, yorum at. Seviliyorsun. Tekrardan selamlar arkadaşlar.
Diyor.
Ekiple rematch keyfi akanzi.
Akacağız, eseceğiz.
Akacağız. Ekibimizde kanatta esecek olan Serkan abim. Kimi zaman kalede hatalarıyla tanıdığınız ama kimi zaman forvette <laughs> yargı estiren Kaptan Yego.
Ha tamam.
Ve ben sadece şut çekme özelliğiyle.
Tamam diğer ayak.
Hadi bakalım.
Kaleci hatalarını ben devralacağım ama ünvanlarda.
Hop.
Ben de Efe.
Yanında biri var mı?
İçeride sektir, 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 sektir.
Sektirdim. Hop.
Hop hadi be.
Ah sekti ya. Adama çarp.
Ah!
Ay.
Oh lan sekse bende. Alın onu.
Sana doğru gönderdim.
Çok iyisin.
Güzel.
Bir şey diyeceğim, hızlı bir giriş oldu.
Aldım aldım.
Atar mıyız?
Çok hızlı.
Gelirse vurur.
Oy!
Oy!
<laughs> Aynen öyle.
Çok iyi orta, çok iyi gol. Yaktık.
Harika.
Tıs.
Oyunum dondu. Oyunum dondu. Atma ne olur. Gözünü seveyim atma ya.
Attı mı? Hayır.
Olamaz.
Attı beni. Allah kahretsin attı beni. Attı beni Efe, sen videoya devam et.
Ediyorum zaten de.
Aha. Kaleci alır onu.
Oba.
Şimdi boş.
Attım içeri. Bize biri Indiana Jones attı bizi. Indiana Jones. Girer mi? Hadi be.
Oy, ne iyi çıkarttı Şero.
Vallahi billahi. Sek abi sen de. Ah.
Ah be.
Şimdi o sana doğru geliyor ya.
Aha. Evet, şimdi boşum.
Heh. Gitti gitti gitti. Şut ve gol.
Uhu, harika pas, harika gol.
Gol gol gol. Sese gel tanımlı. 10 numara 5 yıldız. Sen de birazcık Indiana Jones'la idare edeceğiz biz.
Olamaz. Ne görüyorum? Wakabayashi gözlerini kapadı.
Wakabayashi! Wakabayashi.
Tabii tabii. Indiana Jones'muş gibi yapın beni.
Abi ya.
Güzel.
Attım. Güzel kontrol. Ve gol.
Nice.
Gol be.
Adam yürüye yürüye gitti lan.
Wakabayashi topa uzanıyor.
Akar mı?
Hadi girsin. Ah be.
Ulan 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 ya. Seko abi sen de. Oy.
Oy. <laughs>
Aa.
Bir daha.
Sola döndürdüm. Ay çok döndü.
Hayır, overtime.
Aa.
Eğer bu sahayı istiyorsanız bana bir gol atın da göreyim hadi.
Adam adam. Vur.
Sen de. Hadi Seko abi sen de gerisi. Oy. Sol atak.
Ay. Aa, çok heyecanlı.
Aa.
Çok iyisin.
Ha, yürü git lan.
Oğlum nereye lan?
Kalede devleşiyorum.
Ay çok güzel pas attı.
Hayır!
Ay güzel atamadı.
Güzel. Aa, aa, ne yapıyorsun oğlum? Çal. Heyecanlandırdı bizi ya.
Sen de. Hadi.
Kaleci olarak gol!
İşte bu be.
İşte bu.
Geliyorum.
Bravo bravo bravo. Yalnız var ya kaleden çıktı devleşti.
Harbi var ya, iki tarafta harika kalecilik yaptı ya, yalan değil.
Evet. <laughs> Sağlam mücadele verdik.
MVP oldu Efiodas.
Ben mi oldum? Aa harbi MVP olmuş. 16 durdurma, 3 kurtarış, 11 pas.
Yürü be.
<laughs> İyiydi bayağı.
Yeah.
Yani öyle o kadar iyiyim ki ben yokken bile kazanıyoruz.
Oh yeah. Biz yine iki kişiyiz. Pablo Escobar var karşıda.
Gelsin.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Hadi bakalım.
Yapıştır. Geldi. Hop.
Hadi bakalım. Ya şunları bir... Aa, biz iki kişiydik. Bunu unuttum ben.
Lan yine iki kişiyiz. Sana döneceğim.
Tamam. Yo. Okey. Pas yapacağız mecbur. Yapacak bir şey yok. Bak o da boş. Geldi. Duvara geleceğim. Dur şöyle atayım ya topu.
Gol be.
<laughs>
Woo, Brazilian game. <laughs>
Seko sen bas, ben kaleye geçeyim.
Tamam.
Bir tanesi AFK galiba zaten. Eşekler. Süpersin. Ben beraber açılalım. Ay ay eyvah eyvah.
Ay be. Sorry. Sorry.
Etti ya.
Ah, bir de muazzam ya.
Yapacak bir şey yok. Zaten ya hero ya mero.
Geri geri dönüyorum.
Okey. 2 ve 2 atıyoruz bu arada. Bir tanesi şey. Tamam dön ben de. Ay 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 pardon pardon benim hatam.
Allah.
Kale boşa. Ben buna baskı kuruyorum ama.
Tamam ben arkadayım. Enerjim kalmadı.
Köpek de çok da güzel burada.
Hiç enerjim kalmadı dönecek.
Yapacak bir şey yok.
Biz bunları alırız ya.
Bana da öyle geliyor.
Ben yapıyor muyuz biz? Atla bir daha bak, ben nasıl seni haşlıyorum. Gerizekalı seni. Şimdi sıçtık ama. Ya yapma işte bunu ya.
Kırarım bak bu televizyonu. Bu yazı ne ya? Bak bu televizyonu kırarım ha. Beyler. Bak bana bak. Dur. Bu monitörü kırarım ha.
Bu adiliktir yani bu ya.
Ya harbiden bu nedir ya?
Onlar yapacak şimdi atak. Sen de koştun dursun. Süper.
Çok gitti.
Hadi lan. Hadi lan.
Ağla. Ağla ağla ağla.
Hadi bakalım. Sensin. Biz bunları yeneceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ben de gaza geldim.
Sen direkt bas istiyorsan Seko abi ya da dur ben.
Yok ben kaledeyim.
Tamam. Evet tamam, sen de. Sen de. Şey deneyebilirler. 10 numara. İçeri doğru vur. Gol olur mu? Oldu.
Oldu.
Oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ağla şimdi.
Nasıl şimdi?
Hadi bakalım.
He? İşte bu be. Gaza geldim.
Yes. Adamların taktiklerini onları kullandı.
Ha.
Geldin mi koyacaksın, yeneceksin. Affetmeyeceksin.
Kötüymüş. Demek ki kötüymüş. Onlar atak yapacak, biz atacağız. Onlar atak yapacak.
Basıyorum.
Aynı. Hadi.
Aa 3 oldular.
Aa.
Boş yere o ya.
Yırtık dondan çıkar gibi hemen aradan birisi çıkıyor ya.
Direkt gidiyorum.
Git.
Oy.
Gol be.
Oy. Oy.
Girdi mi?
Girdi mi?
İçinizde patlasın.
Hadi bakalım.
İçinizde patlasın.
Hadi yaparsın Seko abi. Süpersin. Kale boş. Şut.
Uuu, ağla, ağla, ağla.
<laughs> İşte bu comeback bebeğim. Comeback.
Yeah. <laughs>
Bo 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 bo.
Tek.
Ah süper. Koştun. Gol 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 gol.
Gol be!
<laughs> İşte bu be. İşte bu be. Adamı böyle yenerler.
Koyduk mu be?
Ezerler.
<laughs>
İyi süper. Oh çok iyi.
Helal. Tamam sakin.
Tamam.
Sakin.
Okey aynen aynen aynen. Duvara yapacağım.
Ah.
Eyvah eyvah.
Hayır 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 hayır.
Eyvah eyvah. Ah!
Lan be. <chuckles>
Ulan ya. Uçtum tabii var ya.
Tamam bizde dur. Çok iyi. Çok iyi.
Girer mi?
Ah be.
Sen de mi? Hayır. Girmez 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 girmez. Sakin sakin sakin. İçerideyim.
Sen de. Hadi be.
Ulan yapamadım. Sakin, okey.
Sen de. Hayır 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 hayır.
Aa! Yapma işte ya. Yapma böyle karaktersiz ya. Abi.
Bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Hani
2-3-2 oynuyorsunuz ya. İnsaf şerefsiz.
yapacak bir şey yok. Ama Seko abi seni tebrik ederim. İkimiz de hakkımızda bileğimize savaştık.
Heh. Harbi. Aynen öyle. Ben de seni tebrik ediyorum kardeşim. Sonuna kadar maç bizim hakkımızdı.
Aa! Kesinlikle bizim hakkımız var. 2 ve 3 bir kere be. Evet. Yeni gelmedik. Geri geldik. Hadi bakalım.
O kadar.
Aynen öyle. Ekip toplandı.
İyi dinlemeler.
Bu sefer 3 ve 3'ü net bir şekilde yapıyoruz.
İş yapacağız. Umarım yapacağız.
Hadi hadi ekip hadi. Hadi ekip.
Hadi gerçek ekip ruhu.
Bravo.
Oluyoruz. Oluyoruz.
Koyuyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Koyuyoruz. Koyuyoruz.
<laughs> Hadi let's go.
Hadi bakalım.
Takımımızın ismi SKYFC.
<chuckles>
SKYFC.
Videoyu izleyenler bilir sadece.
Müziğimizin ismi de Skiyo Skiyo.
<laughs>
<laughs>
Aa, Ahmet Çakar'da.
Aynen.
<chuckles>
<laughs>
Let's go.
Let's go. Defansa geleyim.
Hop.
Şerefsize bak ya. Tamam böyle akarız. Orta gelir mi?
Çok iyi vurdum.
Gelmez mi be? Gelmez mi?
Gelmez mi be?
Uy!
<chuckles> Sen istersin de gelmez mi be?
Gelmez mi be?
Yalnız direkten girmesi gole bir tat getirdi bak bak.
Wow.
Don.
Harbi çok klas.
Cumburlok.
Eyvah atladım. Kaleye geçtim.
Seko abi kalede, Seko abi kalede.
Ha, adamı düşürdüm.
Helal. Devam sizde.
Benim stamina öldü, bittik.
Ah be.
Of, enti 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 enti.
Ne?
Çok iyiydi.
Ne lan? Oğlum tuttum ya.
<laughs> Bak oldu muhtemelen. Seko abi de tuttu gözüktü muhtemelen.
Allah Allah.
Bir şey diyeyim mi? Harbi tuttu bu arada.
<laughs>
Seko abimin müthiş kaleciliği.
<chuckles>
De yemedi. Kale boş. Hayır öyle.
Hadi lan.
Helal.
<laughs>
Süper lan, çok güzel aldın.
Direkt.
Girer mi? Oy gol be.
Yapıştır be. İşte bu be.
Çok iyi kontrol, çok iyi şuttu bu arada.
Bravo. Kalp. Yani şu pas sırasında bak.
Bak bak bak.
Ama kontrolü güzeldi.
Hoppala. Arıyor musun be?
Çok iyi, çok iyi.
Tak tak tak.
Hal.
Oy, kaleye bak be.
Ah lan gelmedi.
Yeo.
Ah be.
CTRL'yi bıraktın Yego.
Evet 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 ya.
Ondan dolayı yedin. Yoksa yemezdin onu.
Aa.
Kafam karıştı. Kale uzak gibi geldi. Kaledeyim gibi geldi bana. Bak kaleyi tutuyorum göğe.
<chuckles> Ama güzel de yere uçmuş aslında
<laughs>
Evet evet, fena değil.
gene de.
Ama olmadı. Olmadı be. Olsun.
İleri koş. Bir daha. Oha.
Çok iyi. Çok çok.
Helal lan.
Oy.
Bayağı iyiydi.
Kaleci topu göremedi.
Harbi göremedi, roket attı.
Hadi geç.
Bravo.
Hadi biz sıradaki.
Hah, iyi.
Atmadı atmadı atmadı.
Atma lan.
Uy.
Ne oluyor? Ama oyun
Kafam yamuldu. Kafam yamuldu.
Efe geldi.
çok iyisin.
Eyvah. Bir daha duvara atsana.
Ah be.
Ben tuttum.
Aha.
Tam böyle istediğim bir duvar yapamadı ya.
Ulan. Allah.
Denedim de yemedi Efe.
Helal. Kısa pas gelebilirse.
Sen de.
İçerideyim. Çok iyisin.
Yiğit.
Ya yürü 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 devam devam.
Bak bak orta açacağım. Gelir mi?
Yapıştır. İşte bu be.
Ya çok iyi ya.
Kalede Buffon var lan.
Kalede pek Buffon yok ama olsun. <laughs>
<chuckles> Evet.
Kalede daha çok Karius var.
Tersteyim. Tersteyim.
Tamam açıyorum sana da.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Ya içeri git, içeri git.
Biraz içeri gitsek abi.
Gönder.
Sen de.
Vur. Gol o.
Aa!
Ah!
Oy!
Efe sen de. Tekte vur. Aa attı gerizekalı, ne yapıyorsun?
Topluyor şunu. <chuckles>
Garip bir hareket yaptın lan.
Evet, böyle elini takla makla bir şey.
Evet, akrep vuruşu yapacaktım da.
Hop!
Yiğit kalede değilsin Yiğit.
Diego nereye gidiyorsun?
Yiğit kalede değilsin Yiğit.
Oğlum oyun dondu.
Hayır!
<laughs>
Hayır be! <chuckles>
Ne oldu ki? Ne yaptım? Hiçbir şey görmedim bu arada.
Akrep.
Yengeç dansı yaptın sen.
Evet, yengeç dansı yaptı.
<chuckles>
Oh be, lan Yiğit var ya.
Allah'ım. Bak.
Efe, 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 Efe.
İçeride kaleci sana geliyor.
Çok iyisin.
Boş, tamam tamam.
Hop. Gol ya.
Gerizekalı.
Tamam yapıştır. Easy peasy.
<laughs>
Yalnız karizmanın öz evladı.
Ya, evet, karizmanın öz evladı.
Tipe bak.
Tipe.
<chuckles> Kalecilerin kalecisi kalede. Rahat olun.
Hadi bak.
Çok iyi atladık da. Efe ileride kal, geliyorum. Ah.
Bir saniye. <laughs> Olsun olsun.
<chuckles>
Müdahale ettim de topu alamadım ya.
Bir saniye.
Yediğimiz golleri geçiyoruz.
İçerideyim.
Dur.
Yiğit sen de dondu.
Süre bitsin.
Yiğit dondu. Yiğit hayır yapmayın.
Attım.
Aa kazandık lan.
Onun.
Attım. Son anda vurdum topu.
Ulan var ya.
A, çok iyiydi.
10 numara 10 numara 5 yıldız maç bu arada. Evet dostlarım, bugün sizlerle rematch oynadık. Oyun güzel, çok bug'lı ya. Ama fena değil. Fena değil, beğendim. Zaten play test aşamasında oyun. Erken eşim geldiği zaman bir daha deneme şansım olursa tekrar denerim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Sizler bir şey demek ister misiniz konuklarım?
Ya elimizden geldiğince oynamaya çalıştım ben.
Evet, biz de denedik bir şeyler.
Aynen öyle.
Güzeldi, keyifliydi.
Sardı sardı. Daha çok
Sarar.
Tamam o zaman.
beraber video istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Aynen. Daha çok böyle ekiple videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz canlar. Hoşçakalın.